Bununla ilgili.
Onunla iki şey hayal ediyorum. Bunlardan bir tanesi...
Homoseksüel bir ilişki mi olacak? <laughs> Şaka. Ha.
Fikret'in peşine takılmış böyle bir şey var. Hatta son olarak
Evet.
bir belge, telefon mu alalım?
Telefonu alalım biraz sonra. Şimdi şunu bir tamamlayalım da. Yani o proje hayata geçecek mi?
Ya aslında işin doğrusu benim hayatta homoseksüel olduğum bazı noktalar var. Yani manik depresif olduğum da bazı noktalar var.
Şu konuda ne diyeceksin? Şimdi televizyonu bıraktığında, televizyon çocuğunu 100. programdan sonra bıraktığında son konukta yanılmıyorsam Beyaz'ı aldın. Daha sonra Beyaz'da sondan birinci ya da ikinci.
Hayır, yok. Son konuk.
Ya fark etmez, o önemli değil yani o kadar.
Son birkaç hafta evet.
Ondan sonra da ilk programında Beyaz'ın, geçen seneki ilk programında sen konuk oldun. Öyle bir karşılıklı paslaştınız. Paslaştınız diyorum çünkü sen bariz bir şekilde şöyle bir ifade de kullandın. Veliaht olarak benden sonrası için Beyaz'la sizi baş başa bırakıyorum gibi. Yani bir nevi veliaht olarak onu lanse ettin ve bıraktın.
Emin misin bunu yaptığımda?
Evet, eminim.
Abi hepiniz dönün ve kıçınızı açın dedim.
En güzeli bu olur dedim yani.
Fakat bu kadar sıkı olamadılar. Yani dönüp popolarını gösterdiler tabii ama hepsi kıçını açamadı. Yani bir gün bir programda bunu yapmak istiyorum. Gerçekten bu çocuklar bunu da yapmalılar. Yani çünkü şöyle bir yalan var yani.
Bugün senin poponla kapatalım mı abi şu programı?
Toplum bekçiliğinden hoşlanmıyorum yani.
Biz şimdi Genç TV olarak sigara içilmesine sonucunda karşıyız. Ama şöyle bir şey söz konusu. Sen bunu savunuyorsun. Ben de senin sigara içmene hiçbir şekilde laf etmiyorum. Çünkü aklı başında gerizekalı olmayan bir adamsın gerçekten söylediğin gibi. Zararını biliyorsun. Zararını bilen zaten ister içer ister içmez. Ama sonuç olarak hiç içmemek yine bir bakıma daha avantajlı pure vücutlar için onu.
Ya da başka bir şey söyleyeyim yani. Şu
Ya boş ver abi sigara muhabbetini. Nereden girdik şimdi?
sigara değil, başka bir muhabbete gireceğim.
Kahve muhabbetine girmiştik ne güzel.
Kahveye mi girmek istiyorsun?
Hayır, kahve bak çok ilginç birkaç tane şurada özellikle bir hikaye var. O ilgini çeker diye sana getirdim bunu. İngiltere Kralı 2. Charles, tamam mı? Kahvenin çok zararlı olduğuna inanırmış zamanında. Niçin zararlı olduğuna inanırmış? Şöyle bir açıklama getirmiş. Kahve içenlerin gereğinden fazla düşündüğü ve gereğinden fazla konuştuğuymuş onun kafasındaki sebebi. Bütün bunlar akıllarınca insanların kafaca gelişmesine ve bunun sonucu olarak da ihtilalci fikirlerin doğmasına yol açabilirmiş. Ve bu yüzden 2. Charles kahveyi yasaklamış. Bu imajların dışına çıktığımız zaman peki, yani imaj yok ama yine de bir imaj var. Çünkü burada görseliz ve görünüyoruz. Bu da bir imajımız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu imajların soyutlanmış hallerimiz var.
Soyutlanmış hallerimiz var.
Felsefen nedir gerçekten? Hayatı yaşarken, yani bir cümleyle ya da iki cümleyle bunu ifade etsen. Herhangi bir felsefen yok. Evet, bugün psikoz vakalarının olduğu yere, yani Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gidiyoruz. Kiminle birlikteyiz? İsminiz nedir?
Ümit Yüksel Toksöz.
Ümit Bey. Ümit Bey, nasıl geçiyor burada günler?
Burada günler fevkalade iyi geçiyor.
Güzel geçiyor mu?
Daha da iyisi can sağlığı. Ondan iyisi de öteki yolculuk.
Ben şimdi programda genel olarak bazen teknolojiyi falan alıyorum ele.
He. Tamam, tamam, doğrudur.
Bugünün teknolojisiyle ilgili neler düşünüyorsunuz siz?
Bugünün teknolojisiyle ilgili olarak Sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı namazlar kılınacak bir defa.
Ben daima açıyordum.
Telefon.
Heh, açtım.
Genelde haberleri nereden alıyorsun? Haber.
Aha'da oluyor.
Aha'dan.
Aha'da. Annem orada oturuyor.
Ankara'da oluyor.
Mesela gidiyor.
Anladım.
Mesela o sırasında gidiyorum 2'de.
Peki senin var mı hiç şiir, şarkı, resim gibi?
Baba aman yok da var da yok. Havaya gittin havaya, uçak uçtu havaya. Sen nereye gülüm sandım. Aha onu diyorum ha. Onu değil mi onu?
Evet, güzel şiir.
Onu değil mi? Hadi.
Söyle, lütfen.
Tut ağzımı tut da hadi.
Tamam.
Havaya gittin havaya, uçak uçtu havaya. Nereye gidersin gülüme? Alamaya gitti havaya, uçak kulesine güçtü. Hadi gelmek gitti. Ha.
Bir klip girelim.
Tamam.
Yönetmenim çok güzel bir klip olduğunu söylüyor bana. Tamam mı? Ona girelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ama ondan sonra sen de bana buraya döner dönmez niçin damarları mavi gördüğümüzü söyler misin?
Nereden bileyim? Hep garip sorular soruyorsun.
Moru yansıttığı için de damarlarımız mavi gözüküyormuş. Bilimsel açıklaması bu konuda da Kanadalı bilim adamlarına teşekkür ediyoruz. Onlar bizim için araştırmışlar bunu.
Evet, çok mersi. <laughs>
Şimdi evlilik çağına geldin Şebnem.
Ha?
<laughs> Hiç senin ilişkini falan duymadık.
Hmm.
<laughs> Ne diyorsun? Yani bir senedir hiç bu şekilde gündeme gelmedin.
Ha.
Aslında çok güzel bu şekilde gündeme gelmemek de hiç gelmediği için ben merak ettiğim için bunu soruyorum, evet.
Soruyorsun, anladım. Ben evliyim.
Hı? Sence cinsellik nerede başlıyor peki?
Allah Allah, <laughs> taktı bana.
Hayır, takmadım canım.
Nasıl yani, nerede başlıyor?
Yani cinsellik son derece doğal bir şey.
Telefonumuz varmış Emin.
Telefonumuz mu var? Hayır, almayacağım ısrarla bunu çünkü cevabını istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Sence bakışla mı başlar, temasla mı başlar, öpücükle mi başlar, kokuyu duymayla mı başlar?
Hmm. Hmm.
Senin için nereden başlıyor? Peki son olarak tekrar konu geçmeden ben şu bilgiyi de aktarmak istiyorum. Yine sana sorayım bu soruyu.
Tabii.
Büyük bir ihtimalle cevabı da çıkabilir. Ama cevap vermedin diye kendi şey yapma, yani kötü hissetme.
Ama çok çok. Yok yok, önemli değil. Ben her şeyi bilmem mümkün değil.
Çünkü bulduğumuz bu bilgiler birçok konusunda ehil olan kişilerden cevapları gelmiyor zaten. İşte buradan da bir şekilde bir kamuoyu <laughs> hizmeti yapıyoruz.
Hmm.
Her neyse biz şunu araştırdık. En çok film çevrilen yıl ki bu yıl işte o biraz önce bahsettiğim gibi bu kalitesiz filmlerin, çoğalan filmlerin, kalitenin düşüklüğünün habercisi olmuştu.
Hmm. Türkiye'de. 75 falan herhalde değil mi?
Biraz daha önce benim doğum yılım 1972'de 1972'de Türkiye'de en fazla film çevrildi.
Daha mı önce? 72.
298 tane film Türk sinemasında bir yılda. Programımızın konseptinden biraz bahsedeyim. Biz sizin ekrana şöyle bakmanızı hiç istemiyoruz. <laughs> Emin misin? Devam ediyor. 02'ye kadar buradayız. Bir şarkıyla ara veriyoruz.
Bana ters gelir herhangi başka bir şey. Yani ben Böyleyim. Başka bir şey yapmam da gerekmez.
Evet.
Bir iki öyle hayatta işte espri olsun diye bir iki deneme yaptım. Bu denemelerden en komiği süt endüstrisi kurumu dükkanı açmam idi. Çok kısa bir dönem. Yani süt içmeyen bir insan olarak süt dükkanı açmak da o da benim gibi bir adama yakışan bir tavırdı diye düşündüm. Olsa olsa bu yapılırdı.
Evet, ilginç ama bu.
Evet, çok.
Gerçekten ilginç. Yani Erkin Koray ve Seki bir arada gör.
Evet, yani o da komik bir şeydi.
İlginçmiş.
Öyle bir dönemdi. <laughs> Ne yapayım ne yapayım diye düşünmüşüm.
Peki pişman oldunuz mu bundan?
Olmayacak.
Yani
Ya, pişman oldum değil de.